Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün annemle babamı bağa getirdik.
<laughs> Hayırlı günler.
Ne yapıyorsun? Karakoldan izin kağıdı aldık.
Evet.
Annemle babamı bugün bağa getirdik.
Selamünaleyküm herkese. Hayırlı günler.
Kolu da ağrıyor mu kolumda?
Biraz daha var. Ağrıyor.
Bugün bağda ağaçlara gübre atıyorum. Sokağa çıkma yasağı olduğu için annemle babam bu hafta sonu burada kalacaklar. Onun için de 65 yaş yukarısı olduğu için karakoldan izin kağıdı aldık. Direkt arabaya bindirip korunaklı bir şekilde bağa getirdik. Ben de el arabasıyla şöyle gördüğünüz gibi ağaçlara gübre atıyorum. Gübre attıktan sonra makineyle süreceğiz. Babam sebze ekeceği yerleri bugün sürmeye başladı. Tony de yatıyor. Tony orayı sürdü. Şimdi sarımsakların dibini çapalıyor. Soğan kıska dalmış getirmiş, soğan dikecek. Baba çilek için nereye yer ayırdın? Çilek. Çilek fidesi alayım da dikek. Nereye yer ayırdın?
En sona düşecek. Burada giden gelen koparıyor.
Yaparsın canım da şeye.
En sona yeri sabit oluyor.
Ha. En sona duvarın oraya mı diyorsun? Sulaması kolay olsun diye.
Su her yerde su olur.
Yoksa şuraya dikek. Şöyle.
Şurada bir şey yok yani. Orada duracak.
Soğanları nereye dikeceksin kıskaları?
Onun dibine, bu tarafına
İyi sen dik o zaman.
bazı yerler kurumuş ya.
Sulamayı unuttuk burayı ya. Sulamadık. Yağmur yağmadı ki. Siseledi yağmur.
Şurada kurumuş.
İşte sulanmadı ki, sulanmadı. Söyleseydiniz ben unuttum buraları sulamayı. Çimler sulanıyor. Cumartesi pazar annemle burada. Bağ olurlar. Hava güzel. İn yok, cin yok. Burada şehirdeki evden daha korunaklı burası.
Kız kardeşimin çocuğu olduğu için mecbur hafta içinde gidiyorlar. Çocuk. Kardeşim işe gidiyor, kızı da anneme bırakıyor. Yoksa çocuk olmasaydı annem gel bağa şimdiye göçtülerdi. Hava sıcak bayağı, 20 derece 22 derece var. Ben de burayı komple gübreleyeceğim. 5-6 tane ağaç kaldı. Onlara da gübre atacağım. Ondan sonra motorla süreceğim burayı. Salkım söğütümüze de gübre attım. Dibine de suyu verdim iyice. Döllensin bakalım. Durumlar böyle arkadaşlar. Bahçe işi, sürüm mürüm, gübreleme, fidan dikimi. Yağmurlar, fırtınalar. Şu 23 Nisan'ı atlatalım da tavuklarımızı da bu ay son haftası komple dışarı alacağız. Tavuklar olduğu gibi komple dışarı alacağız arkadaşlar. Ondan sonra burayı söküp buranın temizliğine, boyasına, cilasına başlayacağız. Öyle. Annemle babam da nereden baksan bir ay oldu mu evde kapalı çıkmayalı?
Oldu tabii, biz buraya gelince yeniden doğmuşa döndük. <laughs> Babam çok çok mutluyum diye babam.
Bura şehirden daha korunaklı. İnsan yok, in yok, cin yok.
Yok, kimse yok. Orada ne markete gidebiliyor, ne eve geleni getirebiliyor, ne marketten gelenleri yu yıka, deterjanla.
Şehirdekinden iyi. Şunları da babam mı aldı?
Evet, onlar hep yoksa hepsi geç kalıyordu oğlum.
Onları dikecek. Ne dikeceğimiş bakalım. O maydanozu oraya sulansın, öyle kalsın oraya.
Bak sürüyor. Orada kalsın bunlar büyüyor, öbür maydanoz büyüyene kadar, ekleyen maydanoz büyüyene kadar.
Ne almış bakalım arkadaşlar. Maydanoz tohumu.
Maydanoz.
Bu da maydanoz tohumu. Neymiş? Salatalık. Bursa. Bursa hıyar diyor. Sakız kabağı. Bu da neymiş? Anadolu acur.
Hı hı.
Anadolu acur.
Yo, alacakları listeydi.
Şu da şey mi? Fasulye mi?
Fasulye.
Barbunya. Barbunya.
Yok, fasulye böyle böyle.
Fasulye.
O da biraz daha
Bunlar da kıska, ufak almış kıskayı.
kışlık soğan için aldık oğlum.
Ufak almış.
Hı hı. 2 kilo aldık. Ekin de var da.
Evet.
Oraya yeter de burada kışa kalsın.
Bunlar da kıska arkadaşlar. Durumlar böyle.
Hı hı.
Akşama doğru
Buraya gelince dünya var zannettik. Evde dünya yoktu.
annem geçen kolundan anji olmuştu.
Kapalı, kapalı.
Anjiyodan çıktıktan sonra hamur mamur işiyle uğraşıp kolunu yorunca böyle ağrıyor.
Çektik yani.
Durum böyle.
Başka yapacak çare yok.
Kendinize iyi bakın. Akşama doğru bir video daha çekerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.